Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Arkadaşlar, gençler, abiler, ablalar. Abiler, ablalar, abiler. Bir tane video çektim. Bir gün boyunca video çektim böyle, izin günümdü. Ne var ne yok hepsini baştan sona çektim. Ya bir dur ya. Üf. Su ver bana bir. Konuşamıyorum ya. Konuşmayı unutuyorum. Kamera açınca bir tuhaf oluyorum ben ya. Oruç başıma vurdu. Tamam mı? <laughs> Ben bunu açıklayana kadar gebereceğim herhalde. Oo, ne güzelmiş lan bu. Gençler, videoyu geçen video çektim. Bu videoyu şu an çok ayrı bir günde çekiyorum. Şöyle oldu. Konuşamıyorum. Çok yemişim. İftarda biraz çok kaçırdım. Hepinize şimdiden hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Bu hafta videoları aslında bir hafta önce çektim. Ama videoyu çok uzun tutmuşum. Yani ne var ne yok anlatmışız, gezmişiz, tozmuşuz. Video olmuş 40 dakika. Ben bunu ikiye böldüm. Bir cuma günü 40 dakika olduğu için 20 dakika, 20 dakika, 20 dakika bile çok ama bir video için. Ramazandayız biliyorsunuz. Beni izlerken vaktiniz inşallah hızlı geçer. Açarsanız izlerseniz kanala abone olursunuz. Şimdi videoya geçeceğiz. Ama video şöyle bir lahpaçka gibi oldu biliyorsunuz mu? Birazcık. Şimdiden kusura bakmayın. Onu ben böyle böldüm. Ama böyle çok saçma yerlerden bölmüş olabilirim. Nasıl bağlayacağımı da düşünüyorum, düşünüyorum, bakıyorum olmuyor. 40 dakika videoyu da bir haftada yüklesek şimdi yazık, ziyan, günah, yarısında kesip atıyorsunuz zaten. En azından 2 haftaya yayayım diye şöyle ortadan ikiye bastım. Aniden duruyor, değişiyor falan bir şeyler oluyor. Neyse. Sen videoyu izledin abi. Kanala abone oldun. Beğendin de abone oldun. Zile basmayı unutmadın. Bir şeyler yaptın, Instagram'dan takip ettin falan. Bu video böyle olacak. Aynı video devam edecek. Ama 2 hafta boyunca part part vereceğim. Part 1, part 2 olacak. Anladın sen onu. Ben daha nasıl anlatayım yani. Aynı günde çekilmiş bir videoyu ikiye böldüm. Çünkü video olmuş 40 dakika. Bu kadar uzun video olmaz. Şimdi benim derdimi anladınız. Şimdi geçin videoyu izleyin. Orada da derdimi anlamaya çalışın. Videoyu Ramazan'dan önce çektim. Bana demeyin ki sen Ramazan'da oruç tutmuyor musun, bilmem ne misin, cart mısın, curt musun? Elhamdülillah kardeşim. Hadi şimdi git videoyu izle. Sonra da beğen. Haftaya aynı şekilde devam edecek bu video. O videoyu nasıl bağlayacağım bilmiyorum ama izleyenler, takip edenler zaten anlayacaktır. Sıkıntı yok. Öbürküler de izlemeyenler de takip etmeyenler defolsun gitsin abi. Kimseye de ihtiyacımız yok. Hadi görüşürüz, eyvallah. Videoya geç. Çabuk çabuk videoya geç. Selamun aleyküm arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Apple Store'a gidiyoruz. Canım saat çekti. Sabah kalktık. Aa bak sabah daha yeni, günaydın bismillah. Saat almaya hadi. Yürü oraya saat. Saat bak. Dün gece alacaktık. Dedik ki sabah alalım ya. Gidelim elimize versinler. Getirmesinler kargoyla. Ben dedim ki hazır gidiyorken arkadaşları da götüreyim. Ne diyorsunuz? Önde de gaza getirdim. Ucuz dediler, gidiyoruz kardeş. Az daha internetten alıyorduk dün gece. Dün gece böyle otururken az daha sipariş çakıyorduk. Önder dedi gel gidelim görelim, elimize versinler. Biz de elimize almaya gidiyoruz. Sıkıldık da saat. Hep bir tane saatimiz olmasın bizim de.
Apple'a geldik. Bakalım alacağız bakalım. En babasından alacağız, bir de 30 liraya alacağız. Bak şimdi nasıl alıyoruz izle. Bunu izlemen lazım. 30 liraya Türkiye'de ne var lan?
Ramazan pidesi 15 milyon kardeş.
Ramazan pidesini 15 bin lira, 15 bin liraya almaya başlamışız.
Yani Ramazan'da kardeş bir gün şey yiyeceğim, pide yiyeceğim, bir gün ekmek yiyeceğim, parası çıkıyor.
<laughs>
Şaşırıyorum bak, giriyorsun ya böyle güvenlik yok, yok çantayı koy, yok parayı koy, yok makineden geç. Siksek öyle şeyler yok amına.
Nasıl bir AVM? İlk defa AVM'ye giriyorum lan ben Amerika'da.
Abi la ben de
Bu da böyle bir şey olsun. Biz bir şu Apple Store'u bulalım. Ben size bütün fiyatları orada göstereceğim. iPhone 14'ler, 13'ler, 12'ler, 1'ler, Watch'lar, işte orada tabletler bilmem neler, oyuncaklar var. Oyuncaklar şey dünyası. Ama güzelmiş bura, ben beğendim. Ulan harbiden böyle yerler varmış ya. Ulan yemin ediyorum ilk defa giriyorum ya. <laughs> Şaşırtıcı. Sonunda bulduk mağazayı be. Ama bura niye bu kadar pahalı lan? Pahalı diyorum, kalabalık. Bu ne oğlum? Abi insanlar her gün niye böyle alışveriş yapıyor? Başlarım size ya.
Sorry about that, but there is no recording in the store. Thank you.
Kapatıyorum, ben size anlatacağım.
Ha, çok heyecanlıyım. Bugün temizlik yapacağız. Sonra ben bu olanları yemeğe götüreceğim. Lokantaya, bizim lokantaya.
Bizim lokantada.
Hacı kardeşler işkembe salonuna götüreceğim. Oradan Yiğit'le birlikte kundura bakmaya gideceğiz.
<laughs>
Kundura. Yiğit'e en iyisinden bir tane kundura alacağım. Nike okey işareti olacak yanında. Consciousness.
Ya niye bu kadar fazla su şişesi var? Ya oğlum etiketi hala makinenin üstünde duruyor. Bu makine 1,5 senelik ya. Kulaklık niye? Süpürge yaparken kulaklıkla müzik dinliyorum. Telefonla açınca olmuyor. Ne yapabilirim?
Yo, saçın ne güzel olmuş. Tacize uğrayacaksın dışarıda, dikkat et.
Ben kestim. Tabii ki de. Dikkat edin, bana saç kestirirseniz tacize uğrayabilirsiniz.
Yalanlar geliyor gene, yalanlar geliyor. Yalansın sen. Böyle dedi ya, kesin temizler onu.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlarım selamun aleyküm. Çok aşağıda kaldım lan. Acıkın lan aşağı.
Işık güzel mi? Bakayım bir. Fena. Çoraplar kiminden masanın üstünde? Temizlik yaptık öyle küçükten. Gördüğünüz üzere Ahmetcan'la eğlene eğlene. Bugün bizim izin günümüzdü normalde. Sabahtan dedik ki sabahtan yapalım, her işimiz bitsin, sonra takılırız. Kahvaltı bile etmedik. Saat oldu 2. Siri sus, bana bir şey diyen yok ki. Saat oldu 2. Geçenki videoda biliyorsun. Geçenki video değil ki ya. O video bu video olacak arkadaşlar. Gün farklı şu an. Gün farklı olduğu için ben zannediyorum ki o geçenki video. Saat almaya gitmiştik Önder'le beraber. Adamlar mağazaya girince kamerayla çekmek yasak dediler bana. Ben de dedim ki tamam o zaman lan çekmiyorum, anlatırım. Allah Allah. Gittik saati aldık. Kaç para verdin diye soracak olursanız başta 50 lira para verdim. 24 ay taksitte 24 TL ödeyip TL değil lira ödeyip ödeyip duruyorum. Her ay boyunca 2 sene boyunca ödeyecekmişim. 24 lira aylık dedi bana. İyi dedim, ver bir tane de benim saatim olsun. Zaten saat alacaktım, aklımda vardı. Dedim almışken kalbimi, bende panik atak var biliyor musunuz? Panik atak olduğu için kalbimi ölçsün, nabzımı ölçsün, işte spora gidiyoruz, spor yaparken işte kaç kalori yakmışız bilmem ne falan pişman. Saat alacaksan bari böylesine al git dedim. Gittim bunu aldım. Zaten dedim para değilmiş, hiç para değilmiş. Gösterecektim orada, gösteremedim çünkü dediğim gibi izin vermediler çekim yapmama. Bugün de öyle video çıkar mı çıkmaz mı diye açtık kameraya, bakalım bir temizlikten giriştik. Akşam paranormal activity. Paranormal sirk gibi bir şey falan varmış. Bakalım oraya falan gitmeyi planlıyoruz bugün içinde. Ahmetcan'la bir dışarı atabilirsek kendimizi eve daha dönmeyeceğiz. Bakalım oraya buraya, artık yaz biraz biraz gelmeye başladı. Havalar güzel olmaya başladı. İnsanlar dışarı daha çok çıkıyor. Dışarılarda daha çok faaliyetler oluyor. Gidip görelim istedik biz de. Bakalım ben şimdi önden bir çıkacağım, piyasa yapacağım. Şöyle bir 3-5 şey yapayım. Sinyal atayım biliyor musun? Akşama şeyimiz çıksın. Ondan sonra görüşürüz ya dedim. Akşam orada görüşürüz. Şey etme. Dert etme kendini. Ben hepsini çekeceğim. Al. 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 Hadi. Şşş. Bahala bahala. Oğlum adamlar yapık la. Onu fotoğraf makinesiyle çekmeyeyim ama. Telefonla çek. Adamlar yapık la. Şu sokağa bak la. Hoca. Oğlum sen ne geziyorsun la böyle Amerikan şeylerle? Ama güzelmiş, ben burayı beğendim. Ahmet yazıyor lan orada, senin şeyin var. E-posta adresini koymuşsun oraya. Hoş yani, baksana ne güzel adamlar yani. Sokağın içine bile resim sanat koymuşlar ya. Sanat bak, her yer sanat kokuyor. Sanat. Görün mü? Her yerde fotoğraf çekilmelik mekanlar kızlar. Bak bir tane daha. Her yer. Her yer böyle kahretmesin. Bak. Adam sokağa boyamış. Bu sokağa bile boyamış. Sanatsal. Yemek yemeye gidiyoruz. Ahmetcan'ın mekanına yemek yemeye gidiyoruz. Bize yemek ısmarlayacakmış. Look. Sen bizi niye karşıdan karşıya geçirtirken öldürtmeye çalışıyorsun? Ölmemizi mi istiyorsun? Bence biz geçerken yeşil yanacak. Aa! Baksana.
Aydın yanında bak. Yiğit.
Aydim yanında. Aydim hep yanımda. Ben Aydin'siz gezmiyorum ki. Vururlar vallahi. Babam istemişti biliyor musun? Giderken sokakları da çek görelim oğlum demişti. Şuna bak lan. Oğlum her yere adamlar bir şeyler çizmiş ya. Bu nasıl bir güzel ya. Şuraya bak ya. Hoca geziyorsun yine. İnşallah salak karı yoktur da işimizi halledebiliriz. Burası postahane. PTT. PTT'de bir PO Box kontrolü. Tamam şimdi olayı anlatıyorum. Bizim bir tane posta box'ımız var. Posta PO Box. Ama bu PO Box'a kimden belge gelecekse, bize önemli belgeler gelecekse veyahut da kargomuz gelecekse bu posta kutusuna adamlar gönderemiyorlar. Neden gönderemiyorlar? Onun çözmek için geldik. Bir de benim PO Box'ın üzerinde ismim yoktu.
Ha oğlum aha.
Adam ismini görmeyince kargoyu onu oraya bırakmıyor. O yüzden bunu düzeltmek için geldik. Ama burada da diyorlar ki sizde bir problem yok. İşte öyle. Posta Box'ın problemini halletmeye geldik. Bakalım kadın bir problem yok dedi ama bizde problem var. Kimse bize posta gönderemiyor. Nasıl olacak o iş? Geziyoruz ha.
Mor ışık çıkıyor ya. Mor ışığın çıktığı yer işte Light the Beam muhabbeti burası.
Ha mor ışın çıktı ya.
Bunun
Light the beam. Buraya arkadaşlar bizim Sacramento Kings kazanınca buradan gökyüzüne doğru mor ışık buralar.
burası alışveriş merkezi.
Buradan uçaklar bile uçamıyor. O derece bir lazer yani. Adamlar izin almışlar. 8-10 tane burada havalimanı var ama izin almışlar. Uçaklar uçmuyor yani. Öyle de garip bir memleket. Adamlar eğlence için adam uçak uçurtmuyor tepede. Şimdi bir yemek yiyelim, bir çatlayalım artık, saat oldu 2. Kapkaranlık çekme ya. Bak arkadaşlar bak. Bak ortama bak. Mekana bak. Ahmetcan Gülüm burada çalışıyor.
Tasarım falan güzel böyle. Şey
Harbiden çok güzel ya. Şu yukarı tavana bakmayın. Tavan kötü gibi gözüküyor ama yani cidden çok cool duruyor. Ben çok beğendim. Çok havalı duruyor yani. Arkadaşlarım pool barı var şurada. İleride gezdireceğim. Direkt tam çıkarken mekanı gezdiririm. Bu amcanız burada çalışıyor. Aşçı. Aşçı başısı. <laughs>
Executive sous şef Allah sous şef aşçıbaşı. Şeyde diyor.
Şurada şeyler var. Bowling falan.
Shuffleboard sen
Shuffle. Aa, bütün tatsız anılarımız depreşiyor. Bütün o Amerika'daki ünlü basketbolcuların gelip maç yaptığı, işte NBA maçlarının döndüğü salon bura abi. Spor salonu. Yani spor salonu mu diyeyim? Basket salonu burası abi. Bizim burada Sacramento olarak Sacramento Kings takımımız var. Şehrin takımı. Ama bu koskoca dev adamlar var ya, hepsi burada oynuyorlar. Şu. Ondan sonra da buraya da tam karşısına yapmışlar o mekanın. Ve bu mekan anasının şeyi gibi para kazanıyor. Çok zenginler geliyor buraya. Aşırı zenginler ve mekan harbiden de çok cool. Bak bowling yeri var. Ne bileyim shuffleboard oyunu falan var. Arka tarafta eskiden kalma nostaljik oyunlar, nostaljimizi şey yapacak tarzda. Hani ne bileyim geyik vurmacadır, işte pinball'dır. Şurada pinball masası falan var. Burada arcade diyorlar burada. Eskiden kalma, eskiden nasıl diyeyim? Ben ta çocukken böyle internet kafeler yoktu. İnternet kafelerin yerine böyle oyuncakların olduğu internet kafeler vardı.
Ha mesela bak pinball. Benim oynadığım ilk oyun. Hayatımda gördüğüm ilk oyun buydu. Şuradan basıyorsun abi, koluna çak diye vuruyorsun, buradan top gidiyor. İşte buradan tuşları var. İki tane tuşu var zaten, iki tane. Çat çat şuradan topu düşürmemeye çalışıyorsun. Bu yukarı atmaya çalışıyorsun sürekli. Böyle eğimli bir masa. Yani bildiğiniz çocukluğuma gittim şu an. İşte ne bileyim buradan top geliyor abi. Küçükken bu da vardı. Şuradan top geliyor, sen buradan atıyorsun. Oradan işte deliklere sokmaya çalışıyorsun. Bak orada 100 puan var, 50 puan var. Bu tarz oyunlar çok hoşuma gitti. Ben mekanı beğendim. Bak mesela şurada da adamlar buraya bir tane oda yapmışlar. Bak şöyle bir dışarıdan gösterebilirim. İçeri girmeyeceğim. Burası kapalı bir oda, lobi gibi, loca gibi. Burada karaoke yapıyorsun. Oradan seni kamerayla falan çekiyorlar. Ondan sonra kamerayla kendini izleyebiliyorsun. Karaoke mekanı orası da. Böyle birazcık mekanı da gezeyim göstereyim istedim. Bütün gün böyle gezmece tozmaca işleri yapacağız. Bugün bizim izin günümüz. İzin günümüzü böyle değerlendiriyoruz. İnsanlarla sosyal olmaya çalışıyoruz yani daha çok. Şefim, yaptığın yemekleri tanıtır mısın?
Bu Alabama sandviç, kızarmış tavuk. Shredded lettuce, tomato, turşu. Bu da white barbecue, mayonezle yapılıyor.
Türkçe konuş oğlum.
Sos güzel. Ham böyle güzel. Bu knockoff burger. Buranın şeyi.
Meşhur burgeri.
Aynen en çok satanı diyeyim. İki tane şey var işte, et var. Cheese, pickled onion dediğim gibi çoğu şey kullanılıyor. Shredded lettuce gene aynı. Comeback sos var. Bu da comeback sos da burger sos gibi diyelim.
Comeback sos ne lan?
Ya şey Thousand Island sos vardı ya. Onun gibi diyelim.
Onun gibi. Nacho var. Az daha gömü bitiyordu. Soslarını falan koymuşlar işte. Bu da ne?
Çok iyi. Shrimp taco.
Bu da shrimp taco.
Cabbage var. Taco var işte. Ne var? Fajita var.
Tortilla ne tortilla?
Bunun içinde bacon var mı?
Ne? Yok.
Bacon var mı?
Yok o.
Tortilla ne tortilla?
Bake. Corn.
Green bean.
Flour.
Mısır değil. Tamam güzel. Hocam sen ne düşünüyorsun?
Aa güzel, ben de beğendim.
Afiyet olsun hocam.
Kesenize göre.
<laughs> Hocam afiyet. Sen ne içiyorsun abi orada doldurup doldurup? <laughs>
Vişne suyu.
Yine bir AVM'ye geldim. Küpe bakıyorum kendime yine. Küpelerimi değiştim biliyor musunuz? Yenilerini taktım. İkisini de deldim kulağımın. Bu arada kulaklarımı kendim deldim. Bunu da buradan söyleyeyim. Türkiye'de kulaklarını delmek isteyen arkadaşlar varsa kendileri delsinler abi. İğneyi alsınlar, batırsınlar oraya. Önce bir temizlik tabi. Alkol. Ondan sonra batırsınlar, sonra küpeyi taksınlar. Bir hafta tutsunlar, kendi kendinizi delebilirsiniz. Millete paranızı yedirmeyin abi. Kendi kendinizi korkmadan delebilirsiniz. Delme işlemleri kolay. Anladın mı? Ama küpe alırken, kulağınızı delmeden önce küpe alırken şöyle küpe alın bak.
Bak şöyle. Gördün mü bunu? Neden biliyor musun? Çünkü bunu ittirmek kulağın o deliğine, iğne deliğine ittirmek kolay oluyor. Diğer türlü küpelerle birazcık zorlanabilirsiniz kulağınızda takarken. Kulağını niye deldin diye sorarsanız canım istedi deldim. Küçüklükten beri hevesim vardı. Heveslerimi atıyorum. Hevesinden. Hevesinden yapılmış şeyler bunlar. Oğlum yanında bir tane bile kız yok. Gay misin top musun diye sormayın.
Ya sen ne iş yaptığını bilen yok. Mahallede Ali Kıran baş koparansın ya. Ulan senin adam olduğunu görseydim, senin yanında bir kız görürdüm. Ne zaman göreceğim? Gözüm açık gidecek. Ulan gay misin? Top musun?
Ne bak çok ağır konuşuyorsun ya.
Olmayabilir. Aldın mı?
Bakıyorum fiyata yok oğlum.
Yok mu?
4000 dolar diyor.
Oğlum gümüşlere baksana, altın renkli.
Dur oğlum %70 indirim var diyor.
4000 dolara %70 indirim olsa ne yazar Ahmet? %70 indirim mi? Beleş versin ama. Bura ne oğlum böyle ya? Bura nasıl bir mağaza ya? Şey gibi yani, bildiğin Türkiye'deki Boyner gibi bir yer. Her şey var. Yine gezmeye devam. Kombinim nasıl ya? Bir yorum yapsanıza. Ahmetcan'ın yeleği, sweatshirt'ümü kucağıma bağladım. Üşüyünce şey olur diye, hava soğumuş. Bildiğin yine ben. Devam ki. Biz aslında izin günümüz olduğu için öyle yani dışarı çıkalım, sosyalleşelim, insan tanıyalım, arkadaş edinelim diye daha çok dışarı çıkıyoruz. Dışarı çıktığımızda da böyle bir şeyler gördüğümüzde canımız isterse mesela bak şimdi bir tane ayakkabı gördüm. Diyor ki 55 lira diyor gayme diyor Nike'ın şöyle bir. Ama artık böyle şey düz taban almayacağım. Birazcık daha bu ayağımdaki gibi ayakkabı istiyorum. Çünkü gün içinde abi çok yani düz taban giyince bir süre sonra bacaklarını ağrıtıyor abi ya. Bak bu güzelmiş. Şu güzelmiş. Kaç paraymış lan? 75 liraymış. Alınabilir. Hoş. Ha bak mesela Türkiye'de Fluo'da çok rastlayabileceğin bir ayakkabı. Burada kaç liraymış? Bu da 75 liraymış. Çok para lan. 75 dolar ne oğlum? O ne oğlum? Şu da iyiymiş. 70 liraymış. 80'den 70'e mi? Ne olmuş? 70 olmuş. 70. Size fiyat göstereyim. Arada bir fiyat gösterme şeyi. Challenge. Fiyat izlemeyi seviyorsunuz. Yani bazıları seviyor. Hepiniz değil ama. Hepiniz sevmiyorsunuz. Bazıları çok şey yapıyor. Karşı çıkıyor. Bir tane video çekmeyi düşünüyorum. Bu videoda bana yorumlarda söyleyin. Başımdan geçen garip konuları, garip olayları anlatmak istiyorum. Çünkü başımdan çok garip garip şeyler geçiyor. Barda olsun, ne bileyim Uber yolculuklarında olsun böyle yani o an elimde kamera olmuyor. Onları çekecek bu şeyde olmuyorsun böyle. Ama ben bunları sonradan anlatmak istiyorum. Annemlere hemen gidiyorum anlatıyorum, arkadaşlarıma falan anlatıyorum. Bak şöyle şöyle oldu, böyle böyle oldu. Sizle de paylaşmak istiyorum. Eğer isterseniz yorumlarda belirtin. Onlara size Elraenn abiniz gibi anlatmak istiyorum. Amerika'da başımdan geçen garip olaylar diye. Weird olaylar. Mesela bir tane adam bana karısını satmaya çalıştı. Mesela onu anlatabilirim. <laughs> Bu tarzda garip yani. Böyle tuhaf tuhaf şeyler. Yani böyle şeylerden de bahsedilir mi bahsedilmez mi bilmiyorum ama neden bahsedilmesin ki? Anı hikaye işte yani, bunlar bize hikaye oluyor. Hikaye oluyorlar. Hikaye olarak bahsediyor. Güzel şeyler var ama burada bu adama kitlerlermiş gibi bir reyon yani. Şuralara baksana hep öyle Hani biz sana kitleyeceğiz, gel giyin bizden de kitleyelim tarzı ürünler var burada. Abi bir tanesine bakalım. Mesela şurada Calvin Klein'in reyonu var. Bir bak gideyim şöyle bir. Bir tane tişört fiyatına bakayım. Kaç paraymış. Merak ettim. Sırf meraktan. Gay misin top musun birader? Calvin Klein demesin sen. Kaç lira diyor lan? %40 indirim varmış. 23 liraymış bir tane tişört. Calvin Klein tişört. Aslında çok da pahalı değilmiş. Gel kitleyelim tarzı gözüküyor ama gel kitleyelim değil de kitlemiyorlar yine de. Şöyle koskocaman Calvin Klein yazan 42 liraymış. Bu bak işte, ha gel bu kitleyelim. 42 lira bir tane tişörte verilir mi lan? <laughs> Allah Allah Allah. Bende o kadar para yok. Ben o kadar zengin değilim yani. Almam. Neden alayım ki? Daha uygununu bulurum çünkü. Bak yine buldum. Ha, bulurum dedim, buldum. Ben 25 lira. Nasıl? Bu zamana kadar Amerika'ya geldim geleli bir Lake Tahoe'yu gördüm. Sacramento'ya geldim. Sacramento'da da hiçbir yeri görmedim. Şimdi arada işte öyle izin günlerinde falan çıkıyoruz, geziyoruz ne var ne yok diye. Allah razı olsun, gezdiriyor arkadaşlar beni. Şu pantolonlar da güzelmiş. Baksana cepli mepli. Cepli mepli. Kaç liraymış? Fiyatı yazmıyor. Tuhaf. Tamam abi, almam o zaman ben de. Ama güzelmiş yani. Cepli mepli bol bir de, biliyor musun? Tarz. Elime alıp kasaya gidesim gelmiyor. Ben bunu denemem bile. Üstünde fiyat görmüyorsam belli ki bil ki kitleyecekler. Dur lan, bir tane de şuradan sırf babam için Levi's'tan 501 kot pantolon fiyatına bakacağım. Levi's'tan 501. Bak hemen adam oraya 501 yazmış zaten. En meşhur kot pantolonları. Levi's'tan 501 abi. Kral kot pantolonu. Baba kot pantolonu. Kaç paramış? 80 dolarmış. Bak şuradan gösterebilir miyim? 80 lira. Ya burada çok zengin işi değil bunlar. Zengin ya da zengin de bunları giyiyor ama o da çok fazla para vermiyor bunlar için. Şimdi anladın mı fark ne? Farkı sen yap. Ben fark mark söylemiyorum. Ben ondan sonra bana bağırıyorsunuz. Sen şöylesin böylesin işte Türkiye'de Türkiye'yi kötülüyorsun. Kötülemiyorum arkadaş. Biz niye o 5 katı 10 katı para veriyoruz da burada adam zengin bile buradan gelse de giyinse de 80 lira para verip defolup gidiyor. Bu pantolon oğlum çok önemli bir şey değil. Çıplak mı gezeyim ben? Allah Allah. Dur Ahmetcan orada 4000 liralık kolye masrafına girmeye başladı. Ben gideyim de onu burada kurtarayım. Ondan sonra güzel mekanlara gidince ben size oralara çekeceğim. Şimdi alışveriş yerinde ben neyi çekeyim ki? Sadece konuşup duruyorum. Konuş bana. Konuş oğlum. Ha oğlum çok para yani. Gereksiz yani. 4000'den 400'e düşse ne yazar? Ne yazar? 400 de pahalı para bence yani. Bir kolye için 400 dolar. 400 dolar verelim de saati aldım ben, 400 lira vermedim. 50 lira para verdim yani. 50. Bu arada bu saati ben 50 liraya aldım. Taksit taksit ödeyeceğim. Söylemiştim videonun başında da tekrardan söyleyeyim. Ondan sonra lan sen de amma zenginsin değil mi? Ben de 5 kuruş para yok. Ben para olmasa bile böyle şeyler alabiliyorsun yani. 5 kuruş param yok benim. Ben günlük yaşıyorum. Bahşiş, o günlük ne kadar bahşiş aldıysam gidip onu pat diye harcıyorum. Oo dur gencolar. Şş. Genç kızların gözde rengi. Gözde renk. Gözde kim lan? Gözdeki şuna abi bu ne ya? <laughs> 20 liraymış. 20 lira alırsın yani. Niye almayasın ki? Ha bir tane de bundan olsun dersin yani, alırsın. Bir gün çalışırsın böyle. 21 saatte az zaten o parayı kazanırsın biliyor musun? Saat çalıştıktan sonra gelirsin alırsın. Koymaz sana. Şimdi adam diyecek ki senin evinin kirası var, sigortan var, bilmem ne. Ne dersen de ulan. Onları da 2 gün çıkartıp ödersin yani. Ne olacak? Geri kalan 28 gün nerede? Nasıl Amerika'dan bura? Bir tane tişört aldım. Bir tane de pantolon aldım. 100 dolarlık oldum ya. Şuna bak ya. Nerede? Şunu göstereyim. Şurada bir yerde yazıyor. 98 lira. Ama bir tane tişört, bir tane pantolon aldım. 100 lira. Abi adam 200 dolara kolye aldı. Biz şey dedik mi?
Ne kolyesi kardeşim? Param var ya. Öyle deme. Para yok. Acımızdan ölüyoruz. Bak oturuyor mu burada?
Bak acımızdan oturuyoruz.
Ya kolye almadım onu ben şey yatırım.
Yatırım o altın kolye aradım imzacı abi aynen sıkıntı.
Şimdi Amerika'da bankalar sıkıntı ya, ben onu hep şey dedim. Elimde paramı tutmayayım dedim hesabımda.
Elini. Bu boynumda taşıyayım paramı diye. Adam şey sağ.
Şimdi onu gecenin biri evsiz biri görecek, benim boğazıma saldıracak. Ver lan diyecek onu.
Ağzına sıçayım tövbe de lan manyak. Saplar vallahi saplar. Biz o paranormal üstüne gideceğiz mi ya?
Yok gitmeyiz. Hüsnü abinin kahveye gideceğiz. Orada iki tane oralet yuvarlayacağız. Sonra dükkana gideriz. Şeylerimizi alırız. Bahşişleri alırız.
Paramızı alır, bahşişlerimizi alırız ki keyfimiz yerine gelsin aman.
50 50.
50-60 lira bahşiş alıyoruz zaten. Bir de onu da Allah bari. Arayacağım ben sizi. Telefondan çağrı açacağım. Kontürüm bitti.